Etti kendini.
Şimdi hocam UNESCO'nun biliyorsunuz tek kadın başkanı seçilmişti. İki gün önce bizdeydi. Burada konferansta röportaj yapıyorlar.
Hmm.
Atatürk'le ilgili soru ne dedi biliyor musunuz? yirminci yüzyılın dedi en önemli devrimcilerinden birisidir. Ama dedi devrimci olarak kadın hakları konusundaki onun dedi yap, yaptıkları çabaları en önemli devrimidir.
Doğrudur. Bir şey arz edebilir miyim?
Estağfurullah. Buyurunuz tabii.
Efendim, e, benim arkadaşım Profesör Dan McKenzie Cambridge'de bizim mesleğin en büyüklerinden biri. Bu da benim çok yakın arkadaşım. Bir gün onun evinde oturuyoruz. Kayınvalidesi orada. Kayınvalidesi, dikkatinizi çekerim, İkinci Dünya Savaşı'nda istihbarat binbaşısı. Kadın. Falan. E, Banti dedi Celal İstanbul'dan. Aa dedi. Türk müsün sen? Evet dedi. Ben genç kızken dedi, Türkiye'de de aşık olduğumuz bir adam. Şimdi düşünüyorum lan, şarkıcı yok. Artist de yok. İskoçyalı bir kadın. Bak Türkiye'de kime aşık olur? Banti kimdi o dedi. Mustafa Kemal Paşa dedi. Dedim ya nasıl olur dedim, o adam sizin düşmanınızdı dedim. Size sopa çekti. Hayır öyle düşünmedi. Mustafa Kemal Paşa dedi. Bir orta çağ devletinden dedi. Birkaç yılda modern bir ülke yarattı.
Kıymetini bir tek biz bilmiyoruz.
Bir de sormayın. Sor, onu hiç sormayın.
Kıymetini bir tek biz bilmiyoruz.
Ah ah efendim sormayın onu. Dedi ki kadınlara dedi seçme ve seçilme hakkını dedi. Ekseri Avrupa ülkesinden önce o verdi.
İsviçre'den önce verdi hocam. Evet. Uygarlık tarihine, insanlık tarihine baktığımız zaman cumhuriyetlerin erkeklerle kurulmuş olduğunu görüyoruz. Çünkü cumhuriyet biliyorsunuz çok basit. Kur, ilan ettim ederim. Ama demokrasi öyle değil.
Tabii.
Demokrasi kültürü yaşanılarak öğrenilir ve uygarlık tarihi bize bir şeyi öğretmiştir. Demokrasi kadınlarla yaratılabiliyor. İşte Atatürk onun için, yani onun için önemli.
Çok doğru. Çok doğru.
Durup dururken bunları yapmadı. Durup dururken o kadın hakları, kadınlar üzerinde durup dururken durmadı. Öyle iş olsun diye durmadı. Tekrar şuraya geri